Sevgili Tuzla TV seyircileri, bugün konuğumuz TESİAD Genel Başkanı Sayın Hasan Şişli Beyefendi. 2 Kasım 2025'te düzenlenecek olan worldcleanexpo 2025 wce festivalinde diyelim veya fuarında ev sahipliğini gerçekleştirecek. Hasan Şişli Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Efendim, Kasım ayında düzenlenecek olan bu fuar için duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim sizden?
Tabii ki. Kasım 13, 14, 15 2025 tarihimiz bu. wce worldcleanexpo fuarında, uluslararası fuarda TESİAD olarak bulunmaktan biz mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Bu fuarımız özellikle geçmiş dönemlerde de birçok başarılı projeye ortak imza attığımız SHK Fuarcılık firması tarafından düzenleniyor.
Evet.
İstanbul'da düzenlenecek olan uluslararası fuarımıza dünyanın yaklaşık 27 ülkesinden katılımcı, 3000'in üzerinde de ziyaretçi bekliyoruz. Tabii ki bu ön verilerle inşallah fuarcılık firmamız bu konuda geçmiş tecrübelerini de kullanarak daha ileri bir aşamaya getirecek. Bunu da sektörümüze hayırlı olsun.
Peki Hasan Bey, TESİAD'ı açabilir misiniz izleyicilerimiz için?
TESİAD Temizlik Sanayici, Yatırımcı, İhracatçı İş Adamları Derneği.
Çok güzel.
Derneğimizin ilk kuruluş merkezi İstanbul. İstanbul'da yine endüstriyel temizlik sektörüne yön veren makina üreticisi arkadaşlarımız, kimyasal üreticisi arkadaşlarımız, halı, poşet ve sarf malzemeleri üretici firmalardan bir araya gelmiş olduğu ekonomiye ve sanayimize yön veren bir kuruluş. TESİAD'ın şu anda yaklaşık 40 üyesi resmi olarak bulunmakta. Dünya genelinde endüstriyel temizlik sektörünün olduğu tüm projelerde biz de mutlaka olmak istiyoruz. Özellikle Türkiye devletlerinde, eski Sovyet ülkelerinde, Avrupa'da, bununla birlikte Amerika'nın kısmi olarak bazı bölgeleriyle birlikte Orta Asya'da ve Arap ülkelerinde, Orta Doğu'da çok yoğun bir şekilde ihracat yapan, tamamı vergilendirilmiş kazanç kutsaldır ilkesini benimseyen, üreticisi vergisini veren, sigortalı işçi çalıştıran, beyannamelerini bile aksatmadan devam ettiren bir sürekliliğin de mecburi olduğu üyelik şartlarımızla bir araya gelmiş üretici arkadaşlarımızın özel bir konsorsiyumudur.
SHK Fuarcılık Organizasyon'da düzenleniyor. Peki SHK Fuarcılığa ve aynı zamanda da Tuzlalı sevgili hemşehrilerimize de bence Hasan Bey'in bir mesajı olacak. Çünkü çok geniş kapsamlı bir fuar düzenlemeyi şu anda organize ediyorlar. SHK Fuarcılık yine Sayın
Sevda.
Yönetim Kurulu Başkanımız Sevda Hanımefendi, Sevda Korkmaz Hanımefendi önderliğinde gerçekleşecek. Burada da tabii ki her organizasyonda olduğu gibi kadının da gücü tescillenmiş olacak. Bununla ilgili firmalarımıza son kez ne söylemek istersiniz Hasan Bey?
Sevda Hanım ismi bizim için çok önemli.
Evet.
Sevda Hanım ismi içinde saklı olan gizle birlikte bir ticaret sevdası, bizlere de yön veren faaliyetlerin öncüsü. Tabii bizlerden ziyade öncelikle ülkemizde kadının gücü çok önemli, konumu çok önemli.
Evet, konumu.
Kazdığımız yerde toprağa çiçek bırakacağımız yerde Allah korusun bir kadın cesetini bulduğumuz bugünlerde bir kadın girişimci, bir kadın yatırımcı, SHK Fuarcılık ve Sevda Korkmaz ismi bizim için çok önemli.
Evet, ne yazık ki
Biz onun tüm projelerinde her zaman yanında olmayı istiyoruz. Onun da o gücünü, o nezaketini ve çalışma arkadaşlarının naifliğiyle birlikte bize potansiyel bir enerjiyi sunan kadın arkadaşımız olarak çok seviyoruz, saygı duyuyoruz.
hissediyoruz.
Kadınlar hakkında yapmış olduğu çalışmaları belki birçok arkadaş bilmiyor ama biz bunlara şahidiz. Sevda Hanım'a da bu konuda destek veren bir Tuzla halkı var. Ben inanıyorum ki bir İstanbul halkı ve inanıyorum ki tüm Türkiye kadınları da Sevda Hanım'la ayrı bir boyutta hayata bakış açılarını değiştirecekler.
Evet, çok güzel. Sayın Başkanım, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Evet, Tuzlalı sevgili hemşehrilerim ve Tuzlalı genç iş adamlarımıza buradan Başkanımız Sayın Hasan Şişli Beyefendi'nin vasıtasıyla sesleniyoruz.
TV'yi söyleyeyim.
Kasım 2025 tarihinde İstanbul'da worldcleanexpo 2025 fuarı düzenlenecek. Bunun bilgisini de verelim. Tüm firmalarımızın da bu kıymetli fuara katılmasını Tuzla TV ekranlarından tavsiye ediyorum efendim.
Ben şunu da eklemek istiyorum.
Buyurun, son kez ekleyebilirsiniz.
Kusura bakmazsanız tabii birçok yerde televizyona, kameralara aslında alışkın bir kişiyim de sizin karşınızda çok heyecanlandım nedense.
Önemli değil. Buyurun.
Öncelikle bize bu imkanı veren, bu stüdyoları açan, Tuzla halkına mal olmuş, bizim yakinen takip ettiğimiz bir Tuzla TV çalışanlarınıza, sizin nezdinizde bu işin mutfağı dediğimiz kamera arkasındaki birçok arkadaşımız var, görüyoruz onları.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür etmek istiyorum. Bu yatırımı gerçekleştiren yatırımcılarınıza, yönetim kurulu başkanınız Sayın Sevda Hanım'a ve siz değerli yayın arkadaşıma öyle diyeyim.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi ki varsınız. Tuzla TV gelecekte de halkın gözü, sesi, nefesi ve nabzı olacaktır. Buna inanıyorum.
Efendim, ben Davut Öksüz, Tuzla TV Genel Müdürü olarak şahsım ve ekibim adına, Tuzla TV ekibi adına Sayın Başkanımız Hasan Şişli Beyefendi'ye şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.